Evet, herkese merhaba sevgili borsa severler. Bugün daha önce incelediğimiz detaylı analizini veya teknik analizini yaptığımız Ağustos ayına kadar olan hisseleri hepsini tek tek son durumlarını tekrar analiz etmeye çalışacağız. Şimdi kontrolmatiği vurmuştuk, kırmıştık, parçalamıştık. Peki ne yaptı kontrolmatik? Düşeni sonunda kırdı arkadaşlar. Biz yanlış hatırlamıyorsam şu bölgelerde incelemiştik. Burada artık düşüşünü tamamladı diyebileceğimiz hareketlere başladı. Bu tepeler ve dipler yükselmeye devam ederse bir yükseliş trendlerine girmiş diyebileceğiz. Ama bunu demek için henüz erken. Bu düşüş trendinde bir devam formasyonu da olabilir. Bunu göreceğiz zamanla. Ancak buna mütakiben şunları söyleyebilirim. MACD Paşa'da alım sinyalini verdi verecek. Tabi bunlar çok dip seviyeler. Burada hani MACD Paşa'da çok güçlü bir trend başlangıcı diyemeyebiliriz. Çok nadir buralarda hızlı hareket yapıyor. Ama alım sinyali alım sinyalidir. Burada verdiği gibi. Ve William Paşa'da da artık aşırı satım bölgesinden çıktığına dair işaret fişeğini yaktı diyebiliriz. Yani buradan geri dönüşü genelde nadir. Neden? Bakın 1 Ağustos'a kadar daha önce hiç yapamadığı şekilde yüzde ortalamasını kırmayı başarmış. Geri içeri girmiş. <clears throat> 14-15 Ağustos itibariyle de delip geçmeyi başarmış. Buradan sonra kontrolmatikte hafif bir yukarı seyir başlayabilir. Ancak kontrolmatiğin şöyle bir farkı var bütün hisselerden. Bunu da belirtmem gerekiyor. Kontrolmatik aşırı yoğun küçük yatırımcı barındıran bir hisse senedi. Yani deli gibi küçük yatırımcısı var ve bizim küçük yatırımcımızın da temel özelliği kolay kolay hisse vermiyor. Yani adam taburalardan beklemeye başlamış. Ne zaman elden çıkartabilir? Borsa böyle gümbür gümbür gider. Ancak kontrolmatik o kadar hızlı gitmez. O zaman bir elden çıkarmayı düşünebilir. Başka kağıtlara sulandığı için elden çıkarabilir. Onun dışında kolay kolay ben elden çıkarma senaryosu yaşayacağını düşünmüyorum buraya kadar sabreden yatırımcıların. Ve buradan alan yatırımcılar da büyük bir fırsat görüyor olabilir. Bu hisseyi hızlı yukarıya taşıyabilir. Ancak bu tarz hisselerde genel seyir hafif yatay Yani çok hızlı bir yukarı gidiş beklenmez ama Kontrolmatik'in böyle özel bir durumu var. Ayrıca şu an güçlü bir, yani güç çok güçlü olmamakla beraber yatay bir direnç bölgesindeyiz. Buradan geri döndü. Hafif bir dokundu. Birkaç gün içinde ben açıkçası bu yatay trendi, yatay direnci kırmasını bekliyorum. Bu seviyede biraz zorlanabilir. 35 seviyelerinde biraz zorlanabilir. Tabii buradan geri de dönebilir. Uzun süredir düşüşte olan bir hisse için kolay kolay hemen yükselecek demek kolay değil. Ama indikatörlerimiz bütün neredeyse Türk borsasındaki hisselerin %60'ı 70'i gibi bir oranda olumlu sinyaller vermeye devam ediyor. Kontrolmatik de bunlardan bir tanesi. Devam ediyorum Şişecam'la. Şişecam'da bakın doğrudan MACD Paşa'da, William Paşa'da alım sinyallerini vermiş. Zaten William Paşa'nın alım yaptığı bölgeleri gördüğünüz zaman insanın ağzı sulanıyor. Daha önce de William Paşa'nın ne kadar verimli bir indikatör olduğundan bahsetmiştim. William Paşa'da da gözüktüğü üzere aşırı satım bölgesinden net bir şekilde çıkmış. Kolay kolay bir de aşağı döneceğine inanmıyorum. Daha önceki hareketlerini izleyelim burada. Yani düşeni kırdı demeye de gerek yok. Ha burada ne yapabilir? Bir düzeltme hareketine girebilir. Bir 38'leri yani şu destek bölgesini bir tekrar yoklayabilir. 38, 37, 30, pardon, 38, 37 bölgelerini bir tekrar zorlayabilir. Ama gidişatı Şişecam'ın, hatta şöyle de diyebiliriz. O, aynen dediğim gibi 37-38 seviyelerini bir zorlayabilir. Destekten güç alıp tekrar hızlıca yoluna devam edebilir. Ya da doğrudan yukarı gitmeye çalışır ama bu formasyon tamamlandıktan sonra ben böyle bir hareketi daha olası görüyorum. Neden? Burada çünkü bir omuz baş omuzda oluşma ihtimali yüksek. Daha fazla ne diyebilirim? Abi derim ki bu hisseyi seviyorduysan, ben zaten bunu aylar önce tanıttığım bir indikatördü bu. Bu indikatörle beraber buralarda bir toplama hareketine geçip şu an meyvesini yiyor olabilirdin. Yaklaşık yüzde kaç getiri sağlamış? Alımları ortalama %30, %20 getirileri sağlamış. Yani çok bir şey bilmeye de gerek yok. Yeter ki elimizde düzgün indikatörler olsun. Dediğim gibi Şişecam'da olumlu rüzgarlar esiyor. Bakalım ileride ne olacak? Reeder'da da aslında MACD Paşa'da bir kırılım var ama dibin dibinde ve oldukça yatay bir kırılım. Ayrıca trendine bir bakalım. Trend analizinde ne noktada?
Bakın buradaki aşırı hızlı düşüş tamamlamış. Bakalım daha yatay düşüşlerde ne alemde. Yani aslında bunu da düşüş trendini az çok kırdığı söylenebilir. Hani daha ilerlerde bir başımıza dert açacak bir yatay trend var mı onu görmeye çalışıyorum. O da yok gibi. Bir trend kanallarına bakalım. Yani çok uzun bir süreli hisse olmadığı için çok bir şey söyleyemeyebiliyorum. Söyleyemiyorum. Yani kötü şurada bakın. Kötü bağırıyor burada. 0.94 güven aralığında bir düşüş, uzun vadeli düşüş kanalına sahibiz. Bunu net bir şekilde kırması gerekiyor. Ancak hala içinde. Bunu kırdıktan sonra tekrar konuşabiliriz. O vakte kadar Reeder için olumlu bir şey söylemem hala çok zor. Yani 8 liradan 8 bile değil. Yani burada yaptığı %17'lik hareket benim açıkçası çok da umurumda değil. Çünkü kimsenin de gidip buralardan alma cesareti gösterebileceğini düşünmüyorum. Benim için buradaki kar önemli. Artık kaçtan aldığının bir önemi yok. Ya da buradaki zarar önemli. Ben bununla ilgileniyorum. O yüzden Reeder hakkında henüz olumlu bir şey söylemem pek mümkün değil. Lider Faktoring ne durumda? Bir trend kanallarımızı kapatalım. Daha önce bunu bu bölgelerde alım fırsatı olduğunu söylemiştik. Ancak buradaki derin, tam yeri belli olmayan direnç bölgesinde bir tıkanma söz konusu. Ancak yükseliş trendi oldukça net bir şekilde devam ediyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. kez bu yükseliş trendinden dönmüş. Ve ben açıkçası hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Burası da trendin devam edeceğine inananlar için güzel bir alım noktası olarak gözüküyor. İndikatörlerimizde bir sıkıntı yok. Yorumlarım hala geçerli Lider Faktoring için. Emlak konutu da olumlu görmüştük. Bakın hatta böyle bir hareket çizmişim. Ancak burada derin bir satış yemiş. Biz ne zaman çizmiştik bunu? Nereden çizmiştik? Bir ona da bakalım. Net tarihi ne zamandı bu hissenin?
Emlak Konut bir ay önce 1 Temmuz. Biz buradan çizmeye başlamışız hissenin nerelere gidebileceğini. Ancak şu bölgede biraz fazla elimiz gitmiş galiba ama burada bir devam formasyonuna girmiş hisse. Normal olabilir. Yani ta bu bölgeden beri, yani 11 seviyesinden beri yükselen bir hisse için normal. Burada da açıkçası bir gap oluşmuş. Bu breakout gapı olabilir. Yani buradan hızlı bir yükseliş yapabilir hisse. Zaten MACD oldukça yüksek seviyelerde, kolay kolay da düşen bir MACD'ye sahip değil Emlak Konut. Yani bu herkesin ölüp bittiği dönemde bile çok güçlü bir e, trend kanalına sahip. Burada bu trend kanalını da kırıp, yani olumlu açıdan kırıp yükselişe geçiyor. Ancak parça ah lanet olsun, hepsini siliyorum. Şurada bir yükseliş kanalı var. Burayı biraz istisnai görmem lazım. Bu yükseliş kanalını, yükseliş trendini burada kırıp bir devam formasyonuna girmiş. Çok net ne formasyonu olduğunu da pek göremiyorum açıkçası. Biraz hedge formasyonu değildir umarım. Yani hedge formasyonları şöyle oluyor. Genişleyen kanallar şeklinde oluyor. Eğer buraya da vurup dönerse bu yine bir devam formasyonu ama bu formasyonun her zaman tam ne yapacağı belli olmuyor. Yani diğer devam formasyonlarına göre biraz daha güven vermeyen bir devam formasyonu. Ama buradan kırıp da yukarı doğru giderse üçgen formasyonuna da benziyor. Üçgen formasyonunu tamamlamış diyebiliriz. Ancak o vakte kadar henüz bir şey söylemek çok da mümkün değil. Hissenin gidişatına, gelirine, giderine güvenenler alım yapabilir. Açıkçası benim cebimde şöyle bir bilgi var. Hepimizin bildiği bir şey. Bu Damlakent konutlarından gelen bir finansman sağlayacak Emlak Konut. Hatta sağladı bile denebilir. Bu finansman Emlak Konut'un gayet işine yarayabilir. Ayrıca ya açıkçası bu İki indikatörümüz de biraz trend başlangıcı ve dipten alma indikatörü olduğu için burada pek bir işimize de yaramıyor. Şurada bir olumlu bir gidişatımız var. Umarım bu zirveyi daha da zorlar. Ancak William Paşa'nın bu hisse hakkında çok bir şey söylemeye hakkı yok. Çünkü o zaten burada söyleyeceğini söylemiş. William Paşa'yı bu bölgelerden dinlememiz gerekiyordu. Buralarda William Paşa'yla çok ilgilenmemize gerek yok. Yani özetle söyleyeceğim şu ki olumlu trendine devam ediyor. Henüz kötü bir şey söylemek için erken. Hisseye güvenenler alım yapmaya devam edebilir. Burada bakın, buradaki gibi bir gap var. Burada yine bir gapımız daha var. Bu bir devam gapı, bu bir başlangıç gapı. Yine buradaki bu gap gibi bir başlangıç kapı olursa yaklaşık bir %20'lik yükseliş sağlayabilir. Ancak her an her şey olabilir bu borsa. Çok ortada bir hisse. Ancak böyle yükseliş trendi olan hisselere paranızı yatırmak daha güvenli olabilir. Tabii bu da bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendi yorumlarımı söylüyorum. Hektaş ne yapmış bakalım. Hektaş çok hızlı bir yükseliş trendine girmiş. Düşeni oldukça sert bir şekilde kırmış. Ve net bir şekilde William Paşa'da aşırı satım bölgesinden çıktığını söyleyebiliriz. Ve doğrudan zirveyi de zorlamış. Ben buradan kolay kolay dönebileceğini düşünmüyorum. Ancak kısa süreli düzeltmeler yapabilir buradaki hızlı başlangıçtan sonra. Çok da güzel bir destek bölgesinde. Neye benziyor bu? Kontrolmatik'e benzettim ben bunu. En çok ama kontrolmatikten çok daha güçlü bir direnç bölgesinde. Buradan bakalım nasıl bir hareket yapacak. Ben buradan alma taraftarı değilim. Bir düzeltme hareketinin tamamlamasını beklerim açıkçası. Çünkü bu kadar dipten hızlı sert yükselişlerde yani %20-30'luk zararlar bırakabiliyor. Bu sizi gerebilir. Ama ben bu hisseye güveniyordum, yıllardır bekliyordum trende başlamasını diyenler için de gerçekten trendinin başladığını söyleyebiliriz. Bir düzeltme hareketi içine girmiş olabilir. Ancak trend hareketinin devamı da olabilir bu. Burada neden korkmalıyız? Bu kadar hızlı EMA'lardan uzaklaşan, hemen EMA çizgilerimizi getirelim.
EMA'lardan bu kadar hızlı uzaklaşan, yani burada hemen bir aradayken biraz EMA'lara yakınlaşmasını bekleyebiliriz. Şu bölgelerde buluşabilir, yani 4-4.20 bölgelerinde buluşabilir EMA'larla. Onun dışında çok da söyleyebileceğim bir şey yok açıkçası ama yükseliş tren, yani en azından Hektaş'ta korkulu günler bitti denebilir. Ama bakın burada William Paşa pek de güzel çalışmamış. Daha henüz zararını bile kapatamamış. Dediğim gibi William Paşa'yı hisseden hisseye daha önce gördüğü diplere göre bir planlama yapılabilir. Bunu da daha önceki videomda değerlendirmiştim. Ona göre tekrar alım satıma karar verebilirsiniz. İndikatörleri dinlemek genelde daha mantıklı olabilir. MACD Paşa'da da burada ilk kırılımını yapmış. Ben açıkçası burada bu bölgede bir tekrar karşılaşma olabileceğini düşünüyorum. Çünkü MACD çok hızlı bir yükselişe girmiş. MACD buralarda bir mola verdiği anda MACD onu yakalayacaktır diye düşünüyorum. Yani gidişat olumlu ama beklediğiniz kadar hızlı yükselemeyebilir. Ama Hektaş tekrar tekrar bakılmalı, günlük takip edilmeli ilgilenenler için. Sarkuysan ne alemde? Sarkuysan'a buradan bir alım noktası, alım ne diyelim SPK kızmadan. Yani ben buralardan açıkçası portföyüme eklemeyi uygun bulmuştum. Trend hareketine buradan devam etti. Aslında burada acaba dedik çok hızlı bir yükseliş gelir mi? Ancak burada bir devam formasyonuna girdi. Devam formasyonu aslında çok güzel bir formasyon. Çok güzel bir formasyon şeklinde. Bakın hem aşağıda yükselen hem yukarıdan alçalan biçimde. Açıkçası benim tahminim buraya yarın vurduktan sonra hızlıca bu bölgeden çıkma ihtimalini yüksek görüyorum. Bunun dışında hala yorumlarım, görüşlerim aynı Sarkuysan hakkında. Zaten yakın zamanda incelediğimiz bir hisse için çok da fazla bir şey söyleyemem. Asıl bomba haberler Sasa'da. Sasa ne yaptı öyle? Yani hani daha önce buradan bir düşen çizmişiz. Bu düşenin içinden geçmiş, affedersiniz. Ne kadar bir yükseliş sağlar bunu net söylemek mümkün değil ama Sasa'da, Hektaş'ta gördüğümüz benzeri hareketleri burada yine görüyoruz. Buradan düzeltme yemesi olası. Ancak burada bir breakout bir gap eğer bu ki bunu birkaç günkü hareketi belli edecek. Bir süre daha yükselişine devam edebilir. Bu bölgede bir 5.70 bölgesinde bir takılma yaşayabilir. Ancak çok güçlü bir direnç bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın tarihsel olarak 1, 2, 3, 4 diyelim, 5 de denebilir buraya. 5, 6. kez yani ve çok büyük aralıklarla gelip döndüğü bir noktada buradan düzeltme yemesi çok olasıydı zaten. Yemiş düzeltmesinde. Sıkıntı yok. Sasa güzel bir harekete başlayabilir. Yani güzel hareketini devam ettirebilir diyelim. Önemli olan şurada başladığı trend çizgisi çok keskin bir çizgi. Bunu her zaman koruması çok olası değil. Ama inanın bu trend bölgesine gelene kadar daha korkacak bir şey yok. Buralara uygun, ben şahsım adına alım yapmak için henüz erken buluyorum. Ancak aşırı satım bölgesinden çıktı ve MACD'nin de alım için sinyal yaktığını görebiliriz. Yani aslında yakmış ama bir gün sonra devreye girecek. Yani burada 18'inde net bir şekilde kırmış aslında. Ne denebilir bilmiyorum. Ama daha önce incelediğim hisselerin bazılarında olumsuz yorumlarım vardı. Reeder hariç birçoğunda olumsuz yorumlarım olumluya doğru yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Reeder'ın biraz daha vakti var gibi görüyorum. Bu saatten sonra bu hisselerin arasında hisseye güveniniz en yüksek olanları daha yakından takip edebilirsiniz. Onun dışında daha da fazla söyleyecek bir şeyim yok. Bir geçmişe yönelik bir düzeltmelerimi gündeme, yani yaklaşık 3-4 ay önce çektiğim videolar var. Bu 3-4 ayda yeni trendler başladı artık. Zaten benim alım satım kararlarım da genelde 3-4 aylık oluyor. Ana parayı olduğu gibi çıkarıp orada %100'lük bir kar payı bırakabiliyorsam öyle devam ettirebiliyorum hisselerimi. O yüzden bu hisseleri tekrar incelemek istedim. Tukaş'tır vesairedir, bunlara tekrar girmedim çünkü çok yakın tarihte incelemiştim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.